Kanaryalar konuşun. Hepsi iyi. Takımın genç starı Arda Güler'in rekor bir bonservis bedeliyle satmaya hazırlanan Sarı Lacivertli yönetim, oyuncusunun yerine gelecek yıldızı da belirledi. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Avrupa'ya gitmenin de planlarını yapan Sarı Lacivertli takımda yeni sezon için transfer hareketliliği başladı. Fenerbahçe, genç dünya yıldızı Arda Güler'i rekor bir bedelle satmayı hedeflerken, yerine gelecek yıldız oyuncuyu da belirledi. Birçok dünya devi Arda Güler için nabız yoklarken, Sarı lacivertli yönetimde oyuncusu için gelecek olan yüksek teklifleri değerlendirmeye alacak. Arda Güler için özellikle Napoli ve Newcastle United'ın ciddi talipler olduğunu biliniyor. Yönetim ve Jorge Jesus, Arda Güler'in olası bir satış durumunda alternatifini de şimdiden belirlemiş durumda. Ve beğenilerinizi bırakmayı unutmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam. Sarı lacivertliler, sezon sonunda Eintracht Frankfurt'la sözleşmesi sona erecek olan Daichi Kamada için hamlesini yapmak için girişimlere başladı. yirmi altı yaşındaki Japon on numara için İtalya'nın dev ekibi Milan'da masada bulunuyor. Ancak Fenerbahçe'nin de bu transfer için önde olduğu da iddia edildi. Kamada bu sezon kırk dört maçta on beş gol atıp beşte asist yaptı. Piyasa değeri otuz milyon euro olan Kamada'nın Frankfurt'tan ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Oyuncunun yüksek maaş talep etmesi durumunda pazarlıklara hazırlıklı olan Fenerbahçe'nin kesenin ağzını açtığı belirtildi. Peki Fenerliler, sizce Daichi Kamada Arda'ya yakışır mı? Ya da değil? Fikirlerinizi yorumlarda bırakın, çünkü fikirleriniz Lanterna için çok önemli ve kanala abone olun, çünkü her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerden haberdar edeceğim.